Evet, bu videomuzda bu parçayı çizeceğim. Bu parçanın resmi açıklamalar kısmına link olarak paylaşmış olacağım. Şu kısmı çizmekle başlıyorum. Ön düzlem dedim. Burası 20 mm, burası 20 mm, burası 135 mm, burası 50 mm. Yani şöyle önce 20 milimetrelik ölçüleri gireyim. Burası 20, burası 20. Burası 135, burası 50. Sonra 5 milimetrelik bir kavis var. Onu yapalım. Buraya geldim. Grabis çiziyorum. 5 yazıyorum. Buraya tıkladım. Yeşil tike tıkladım ve onayladım. 70 milimetre katılayalım. Unsurlar, ekstrüzyon ile katı oluşturma. 70. Yeşil tike tıkladım ve onayladım. Sonra şuradaki kavisleri yapalım. R 10 milimetrelik iki tane kavis var. Burada da aynı şekilde. Yeşil tike tıkladım ve onayladım. 10 milimetre çapında iki tane dairem var. Unsurlar, ekstrüzyon ile kes. Tümden diyorum. Yeşil tike tıkladım ve onayladım. Sonra ben buraya bir çizim açtım. Şu kısmı yapacağım. 20 mm uzunluğunda ve 5 mm bir katılama ile sonuç birleştirilmemiş. Şurada göründüğü gibi.
Burası 20 milimetre. Burası 10, yani tam ortasında olması istiyorum. Unsurlar, eksi izole katı oluştur. Sonucu birleştirmiyorum. Dedim 5 milimetre diyorum. Yani şurası bakın birleşmeyecek. Burada olduğu gibi. Yeşil tike tıkladım ve onayladım. Ön düzleme dik bak diyorum. Merkez çizgisi çiziyorum. Uzunluğu 30 milimetre, açı 40 derece diye görüyorum. Çok net yazılmamış ama 40 derece sanırım. 30 milimetre, 40. Sıra geldi düzlem atamaya. Çizimden çıkıyorum. Unsurlar, referans, düzlem. Şurayı seçiyorum. Burayı seçiyorum. Tabii normali ters çeviriyorum. Çünkü şuraya doğru katılama yapacağım. Yeşil tike tıkladım ve onayladım. Ön düzleme ben bir çizim açıyorum. Şöyle. Ben şunu şöyle yapayım. 22 milimetre yarı çapında, yani 44 milimetre çapında dairemiz var. Pardon, şu çizimlerle şöyle kontrol boşluk tuşuna basıyorum. O şekilde dik bakıyorum ben. Kontrol tuşuna basılı tutuyorum. Bu ve bu teğet olacak. Kontrol tuşuna basılı tutuyorum. Bu çizgim ile bu kontrol tuşuna basılı tutuyorum. Bu çizgim ile dairem teğet olacak.
Kontrol tuşuna basıyorum. Şu noktam ile orijin yatay olarak aynı hizada olacak. Kontrol tuşuna basıyorum. Bu çizgim ile şu aynı doğrultuda olacak. Şimdi siyah çizgi oldu. Objeleri buda diyorum. Bunları budadım. Unsurlar, ekstrüzyon katı oluşturma, yüzeye kadar, hangi yüzeye kadar? Şu yüzeye kadar katıl alıyorum. Yeşil tike tıkladım ve onayladım. Sonra bu düzleme yine tekrar dik bakıyorum. Sıra gel deliği yapmaya. Deliğimizin çapı 22 milimetreymiş. Kontrol tuşuna basıyorum. Şu nokta ile orijin yatay olarak aynı hizada. Şu nokta ile orijin arasındaki mesafe 30. Unsurlar, ekstrüzyon ile kes, tümden diyorum. Diğer yönden tümden kessin. Düzlem bir artık gizleyebiliriz. Bu merkez çizgisini gizleyebiliriz artık. Buraya ben bir çizim açıyorum. Şimdi buraya ben bir yuva çizeceğim. Yuvanın uzunluğu 30 mm, yarıçapı 12 mm. 30 mm, 12 mm. Kontrol tuşuna basıyorum. Şu nokta ile orijin yatay olarak aynı hizada. Sonra şu çizgi ile şu çizgi arasındaki mesafe 93 mm. Ne kadar katılacağım ben bunu? 10 mm katılacağım. Unsurlar, ekstrüzyon ile katı oluşturma, curve diyorum. 10 mm. Yaklaş. Yeşil tike tıkladım ve onayladım. Sonra ben yine buraya bir daha çizim diyorum. Ve yine yuva çiziyorum.
Bu aradaki mesafe 4 mm. Unsurlar ekstrüzyon kes tümden diyorum. Yeşil tike tıkladım ve onayladım. Göstereyim. Evet, Ctrl 7 diyorum ve parçamın izometrik görüntüsünü elde etmiş oldum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.